Ege, sesleri duyuyor musun? Ege, ufak ufak sesler geliyor. Duyuyor musun sesleri? Nereye bakıyorsun? Aa, ne var orada? He? Ege?
Bir şey var.
Ay ben de çok korktum. Oradan ufak ufak sesler geliyor. Aa, kapı bile açılıp kapanıyor bak Ege. Kapı açılıp kapanıyor. Orada kim var? Ege, gidip bakalım mı?
Korkuyorum.
Ne?
Şimdi korktu.
Kim korktu?
Bu.
Sen de mi korktun? Bebek de mi korktu elindeki? Yavaş yavaş yürü istersen bakalım. Bak bak bak. Kapı açılıp kapanıyor bak. Aa, Ege gördün mü? Dur dur Ege gitme. Ege gitme. Ege gitme. Bekle oğlum, bir şey yapmamız lazım. Aa, ses geliyor, duydun mu? Aa, kapı gene açıldı. Ege kim var orada ya? Ege kim olabilir orada? Ege sen evin kapısını açık mı bıraktın? Birisi mi girdi içeri? He? Birisi mi girdi içeri? Acaba kim var orada? Hadi gel yavaş yavaş gidelim. Yürü. Yürü yürü yürü. Ben korkuyorum, burada durayım olur mu? Sen git yavaş yavaş ama yavaş yavaş git. Ah, kapı açıldı gene. Dolabın içine biri girmiş. Kim acaba o? Ege. Aa, dur bekle bekle. Gel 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 gel. Gel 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 geri gel. Ege bu kim olabilir ya? Ben korktum. He?
Bir şey yapmalı.
Ne yapmamız lazım? He?
Ben geldim.
Ne yapmamız lazım?
Şunu vereyim servise.
O ne? Bırak onu, bırak, gel yanıma. Gel gel gel. Şimdi yavaş yavaş yürü. Seni duymasın. Yavaş yavaş. Aa, duydun mu? Tamam. Yürü Ege. Yavaş yavaş yürü. Hadi. Aa, aç bakalım kapağı. Aç. Aç.
Şaka yaptım.
Ay, kimmiş bu? Aa, adaymış Ege ya. Ya Ada Su bizi çok korkuttun ya.
Kapattım. Şimdi kapattım.
Çok korkuttun bizi Ada Su. Sen bize şaka mı yaptın?
Evet.
Nereden geldi aklına oraya girmek?
<laughs>
He? Hadi gelin bakalım arkadaşlara bay bay yapalım. Gelin.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir daha bize.
Benim yoruma da tıklayın.
Tamam.